Genellikle invisalign tekniği ilk çıktığında daha çok erişkinlere yönelik yapılmıştır. Fakat günümüzde çocuklara yönelik de tedavi seçenekleri vardır. Daha erken yaşlarda yaptığımız invisalign tedavilerinde Invisalign First olarak isimlendirdiğimiz tedavi seçeneği vardır. Bu daha çok 8-12 yaş grubunda uygulanmakta. Ağızda işte hem süt dişleri hem daimi dişler varken uygulanan bir tedavi seçeneğidir. Erken dönemde bazı problemlerin öne geçmek için uygulanan bir tedavi seçeneğidir. Daha geç dönemde 12 yaş sonrasında 12-18 yaş grubunda uyguladığımız invisalign seçeneğinde invisalign Teen diye isimlendirdiğimiz bir tedavi seçeneği vardır. Bu durumda yapılan tedaviler bir yandan dişleri düzeltirken ayrıca fonksiyonel apareylerde elde ettiğimiz çene bozukluklarını da düzeltebilmekteyiz. Bu şeffaf plakların üzerine bazı özel özellikler ekleyerek aslında çenenin belli bir konuma getirerek çeneler arasındaki ilişkiyi belli bir konumda tutarak fonksiyonel sonucu elde edebiliyoruz. Dolayısıyla eskiden uygulanan, sadece erişkinlerde uygulanan invisalign günümüzde çocukluk döneminde de artık rahatlıkla kullanılabilmektedir.